Gidince ismini söylerim bir konuşun
Öf kanka ya, biz kendimizi nasıl öldüreceğiz? Merak etme kanka.
Ya hadi be paniktim.
Bu bıçak bizi sonuna kadar koruyacak.
Paniktim elim Almıyorsun ya.
Eminim.
Anne ya, ilk adam kaçırışım Yani ben atlamışım.
O zaman bıçağı kendine saplasana.
Ha bir de bana laf sokuyor.
Yeah.
Tamam abla tamam ya. Sakin yanlarına Pürüzler.
Nasıl olmuyor lan?
Ama
Ha ne oluyordu oğlum? Ha ne oluyordu lan?
Ablam arıyor. Ver, ver. Alo. Alo Medine. Zarf yok Medine, zarf yok. Dur abla dur. Zarf bende, merak etmeyin. Ben şimdi geleceğim, birazdan çıkıyorum, tamam mı?
Aha nane yedi gerizekalı.
Almış. Hadi gel gel, bekliyoruz. Almış zarfı. Ay yüreğime iniyordu var ya. Verilmiş sadakamız varmış vallahi billahi.
Alana bak ya, şu Medine'ye bakın siz. İllegal alanda böyle bir çığır açıyor ya. Bana kendi tarzını koydu ortaya. Allah bravo.
Na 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 na.
Edilecek bir şey değil ama siz bile yani tanısanız eski Medine'yi siz de gurur duyardınız yani. Öyle bir dönüşüm hikayesi. Neyse zarf güvende olduğuna göre ben artık çıkıyorum.
Nereye?
İşim var abla.
Kızım bundan daha önemli ne işin olabilir? Hay adam kaçırdık.
<laughs> Helal lan, adamı öldürdük.
Anlatırım ben sana sonra.
Lan.
Ararım sizi. Siz üstünüze alınmayın.
Ha, adamın kemiklerine kadar. Oğlum.
Medine? Nereye?
Hayriye'ye Yani arkadaşıma.
Yani yuh kanka.
Ha. Ya akşam da çıktın öyle. İşin var diye. Var sende bir.
Yok bir şey.
Dur dur. O zarf senin miydi? Bahçede buldum dün gece.
Benim düşürmüşüm bahçede.
Ha.
Şey makyaj malzemesi var yani buranın adresini vermiştim de buraya yollamışlar.
Makyaj yapmıyorsun. Aç bakayım. Ne var içinde?
Yok bunu şey zaten bana değil Hayriye'ye sipariş vermiştik. O çok meraklı böyle makyaj yapmayı çok seviyor. Ben de şimdi ona gidecektim zaten.
Bak. Sen bir şeyler karıştırıyorsun. O kesin. Halinden belli oluyor bir kere.
Aça. Tut. Ana.
Ay işte ben de dedektif tutmuşum. Ne yapayım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen öyle filmlerdeki gibi Songül araştırsın diye peşine dedektif taktın öyle mi? Ne yapayım canım, Allah Allah. Yani Lale'nin anlattıklarından sonra öyle düşünemezdim, kusura bakma yani. Ha, bu arada adam puf diye ortadan kayboldu. Hiçbir şey. Ay Meyra çok hoşsun. Koskoca adam.
Aldatıyor kocası.
Adam bir de dedektif yani.
Ortadakinin kocası kırmızı pantolonluyla aldatıyor karısını.
Çıkar bir yerlerden. Hiç konuşacak asistanıyla bakalım. Aa.
Oğlum öldüler. Ama bu da senin iyileşmen için salak.
Ay bu Yavuz Bey çok hoş adam değil mi? Yani fena değil. Biraz. Arif'in söylediğine göre adam çok zenginmiş ama belli etmiyormuş. İsviçre'deki banka hesabında tutuyormuş paralarını. Aa, çok zenginmiş ha. Zenginmiş.
Oğlum inek götüne mi takacaksın anasını satayım? Al götünde taşı. O zaten taşıyamıyorum gücü.
Böyle bir kız arkadaş.
Oğlum adamın kafası dönmüş lan, fark ettiniz mi?
Yok. Wow. Julie.
Adamın kafası dönmüş.
Ne olacak ayol? İnsan komşusunu merak edemez mi şekerim?
Ha, bir saniye abi.
Ben kaçtım lan. Ben hiç fark etmedim fotoğraflarımın çekildiğini. Sen ne ara yaptın bunları Nevzat Bey ya?
Benim işim bu. Fark etmemeniz normal.
Ah, böbürleniyor bir de ya. Ramak kalmış yani, ramak. Biz ipin ucundaymışız. Her şey ortaya çıkacaktı. O zaman şimdi nasıl kurtaracaktık ya? Abla heder etme kendini. Yani sonuçta ortaya çıkmadı işte. Sakin ol. Nasıl sakin olayım ya?
Annesi mi bu hizmetçinin?
Ben nasıl sakin olayım Allah'ım?
He?
Bizim derhal
Bu hizmetçinin de annesi mi?
Hayır, bunlar üç arkadaş.
Solucanım, solucanım. Da işeyim bir solucanım. Bir solucanım işeyen hem de.
Siz bizimle uğraşacağınızı birazcık o tarafa baksaydınız görürdünüz. Asıl entrika orada. Kim geldi?
Kesin beni almaya geldiler.
Lan daha iyileşmedim salak. Oğlum biz bunu nasıl iyileştireceğiz anasını satayım? Oğlum böcek attı. Ay.
Müsaitim.
Manyak.
Müsaitim. Geçen sefer sen bana bir şey danışmıştın. Bu sefer sıra bende. Ben sana bir şey danışacağım şimdi de. Ay tabii buyur danış.
Niye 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 niye?
Buyur etmeyecek misin beni? Ay, edeceğim tabii edeceğim. Buyur. Buyur. Buyur edeceğim tabii. Geç canım. Geç. Gel şöyle.
Allah'tan
Ya bir sen de bir rahat dur ya, bir rahat dur abi. Esma sen bir git ablama belki bir şey ister. Şöyle oturuyorum. Otur otur tabii. Tabii öyle otur. Ay.
Bu adamın kafası hala kanıyor lan.
Ay Songül, şu anda neyi fark ettim? Ben sana verdiğim partiden bu yana hiç gelmemişim. Aa öyle, evet. Evet, şimdi fark ettim. Ama aslında arayı da bu kadar soğutmamak lazım şekerim. Yani evet öyle. <laughs> Haklısın. Jülide Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Canım nereye?
Kanka.
Kahvesi yap da karşılıklı içelim. Öyle değil mi? Aa, Esma.
Evde ilk defa atom bombası patladı.
Şekersiz aşkım. Tabii. İki kahve lütfen Esma'cığım. Hadi güzelim. Tabii Songül Hanım.
Oğlum kıs artık onu baba.
Arkadaşlar hiç ölmeyen karaktere şimdi ne yapacağım iyi izleyin. Nükleer bomba atacağım.
Hoş geldin annem. Dur dur, panik yapma. Annen yok. Ben geldim. Haber geldiğimde. Hayriye abla doğruyu söyle bak, bir şey mi oldu anneme? Gülüm yok. Annen iyi, merak etme. Ben senden bir
İlk defa yok ediyorsun lan. Bir daha yok edilmeyen karakteri alacağım. Bunu tekrar kilitleyeceğim şimdi. Aha kaçarsın.
O yüzden bir yere bana çeker gibi soracağım. Sen de öyle cevap ver, olur mu gülüm? Tamam.
Şimdi arkadaşlar bunu patlat. Bunu patlat.
Doğruyu söyle.
Bunu patlat.
Tabii ki.
Şunu geri çek. Adamı geri koy lan.
Bizi salak yerine koyuyor. Ultrason buldum ormanda. Orada logo vardı, hastanenin logosu. Hastaneyi bulduk. Neyse uzun hikaye. Kayıtlarda gördüm. Ultrason çekildiği gün sen giriş yapmışsın. Senin söylediklerin hakkında hiçbir fikrim yok benim. Bak gülüm. Bir hata yaptın belki. Yaparız zaten, insanız biz. Hala da yapacağız. Devam edeceksin.
Ya nasıl ya?
Peki yani yaptın, pişman oldun, utandın, korktun diyemedin.
Ha. Şimdi.
Bak anam perişan oldu.
Senin de bildiğin gibi elimizi taşın altına koyduk. Bak senin için çırpınıyoruz biz orada İlkgül. Oğlum yalan söyleyerek gitmez.
Hayriye abla, yemin ediyorum yalan söylemiyorum ben sana ya. Baksana yemin ne doktora gittim, ne hastaneye gittim, ne hamileyim. Hatta hiç ben hayatımda hamile falan olmadım. Yemin ediyorum.
O zaman niye senin adın soyadın var kayıtlarda İlkgül? Ha? Niye senin soyadın?
Nasıl olabiliyor? Benim nasıl adım soyadım olabiliyor ki? Kimlik. Kimlik. Ya ben bir defa kimliğimi kaybettim. Hatta günlerce aradım onu, her yerde bulamadım.
Lan onu koymayacaktık. İskelet adamı koyacaktık. Heh. Gas bombs. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu dondur. Headshot'tan dondur direkt.
İlkgül. Ne oluyor, ne arıyorsun?
Ya kimliğimi kaybettim. Bulamıyorum, odanın altına üstüne getirdim, her yere baktım. Şimdi buralara da bakayım dedim ama yok. Delireceğim artık, siz gördünüz mü?
Yok. Yok, görmedik.
Sonra kayboldu sandım, yenisini çıkardım hatta. Belki kaybolmadı. Biri aldı benim kimliğimi, sonra benim bilgilerimi kullandı. Hayriye abla, bak sana yemin ediyorum ben yalan söylemiyorum. Ne olur inan bana.
Tamam gülüm.
Ne?
Tamam.
Çek elini, temas yok. Hayriye abla, evet ben hatalar yaptım.
Ne?
Ama bu onlardan biri. Yemin ederim değil.
Oğlum benden günah gitti lan. Benden günah gitti oğlum. Patlasın, güzel güzel.
Onu bulup öldüreceğim. Merak etme.
Hadi. Hadi.
Canım sen bana ne danışacaktın? Vallahi merak ettim.
Ya Songül'cüm, sen bu Yavuz Bey'i tanıyorum demiştin ya hani. Onu soracaktım.
Dur Ben bunu nasıl yeneceğimi biliyorum. Onu nasıl koy, bunu koy.
Ben sen niye, yani ne soracaktın Yavuz Bey'le ilgili? Yani nasıl biri? Nasıl bir insan bu Yavuz Bey tam olarak? Yani şeyden soruyorum tatlım. Çok az karşılaşabildik ya biz Yavuz Bey'le. Şimdi adamı ilk defa senin partinde gördüm. Onda da rüzgar gibi esti geçti. Evet. Sonrasında bizim Süheyla'nın barbekü partisinde karşılaştık. <laughs> Onda da sağ olsun mangalın başından hiç ayrılmadı. Bırak konuşmayı, <laughs> dumanların içinden göremedim bile. <laughs> Yani bir türlü tanımak fırsatı bulamadım. O yüzden sana soruyorum. Ha, anladım. Yani ben de çok iyi tanımıyorum ama iyi birisidir. Ve sen ne maksatla sordun bu soruyu, ben onu anlamadım. Ay Songül, çok yakışıklı adam. Yani çok karizmatik. Bir de duyduğuma göre o da yalnızmış. Ben de yalnızım.
Yavuz Bey bu kadının ne oluyor?
Hiçbir şey. Yani bilmiyorum.
Lan kara delik bombası patlamış.
Bence. Yani sana böyle daha temiz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Daha iyi tanıdığın iyi olur.
Evet.
Ay yok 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 yok. Yani ben gerçekten çok sıkıldım bizim camiadan. Songülcüğüm, inanır mısın? Hepsi sahtekar.
Evet.
Gerçekten bak. Ben artık yanımda böyle adam gibi bir adam istiyorum. Böyle erkek gibi erkek olsun yanımda. Şöyle beni biraz sahiplensin istiyorum. Yalnız çok doğru bir seçenek değil. Aa, niye? Yani şimdi şöyle şeyler var. Yani uzun uzun ilişki sürdüremiyormuş. Şey gibi yani böyle sanki bir şey problemi var. Bağlanma problemi var. Heh, bağlanma problemi. Ondan varmış. Bağlanma problemi varmış. O yüzden zaten evli...
Saat sabah olmuş, ne yapıyorsunuz lan?
Ama yani en nihayetinde sonuçta evlenmiş adam. <laughs> Demek ki isteyince gayet de bağlanabiliyor. Yani pamuk ipliğiyle bağlanıyor.
Ah! Sonunda öldürdük arkadaşlar. En güçlüsü buymuş demek ki. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.